Mesela orada tasavvufta başka bir hakikat vardır. Mürşidin abdest aldığı yerden müride abdest alma izni verilmez. Şeyhin, mürşidin girdiği tuvalete girilmez. Niye? Çünkü siz kalben ona rapt olma peşindesiniz. Henüz kemalata ermiş bir durumda değilsiniz. Onun abdest aldığı yerden abdest alırsınız, girdiği tuvaletten de. Dolayısıyla haşır neşir olmaya başladığınız zaman şöyle dersiniz: aa, bu da benim gibi bir insanmış.
Ulan hiç aklınız da yok sizin muhanatlar. Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi? Ulan benimle eğlenir misin? Ulan ağa pokunun üstüne pok olur mu la? Hangi ağlı kitabında yazıyor bu? Töremizin de içine ediyorsunuz namussuzlar.